Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere günlük hayatta ara sıra karşılaştığımız ve son derece sinir bozucu olan bir sorundan bahsetmek istiyorum. İstiyorum da neydi, ne diyecektim? Anlatacağım konuyu unuttum. Kameranın kayıt tuşuna basarken aklımdaydı ama şimdi tamamıyla uçup gitti. Neydi? Tamam, hatırladım. Neden söyleyeceklerimizi unutup hep sonradan hatırlıyoruz. Son derece sinir bozucu değil mi? Tam konuşmaya başlıyoruz, bir bakmışız konu uçmuş gitmiş. Arkadaşlarla sohbet ederken bir hikaye anlatıp ya ben konuyu nereye getirecektim deyip kalıyoruz öylece. Herkesin o anda yüzümüze bakıp kalması bazen zor durumda bırakabiliyor bizleri. Ne diyecektim, ne diyecektim, ben seni ne diye aramıştım, şimdi aklımdaydı daha gibi sözleri ya birçok kez duydunuz ya da söylediniz. Yaşlılığa bağlı olarak gelişen nörolojik bir sorundan bahsetmiyorum. Artık gençlerde de görülebilen hatırlayamama, konsantrasyon güçlüğü gibi yaşadığımız bir takım problemlere değinmek istiyorum. Arkadaşlarla sohbet ederken anlatacağımız konunun unutulması, topluluk karşısında konuşurken akışta yer alan konuların karıştırılması, anlık kısa süreli hatırlayamama gibi problemler bazen bizlere zor anlar yaşatabiliyor. Hatta birisi sizi eleştirdiğinde haklıyken o anda ne diyeceğinizi bilemediğiniz için cümleleri toparlamakta zorluk yaşadığınızdan ya da uygun kelimeleri o anda aklınıza getiremediğinizden haksız duruma düşebiliyorsunuz. Söyleyecekleriniz sonrasında aklınıza gelir ama artık nafile. Bu konu biraz geniş ama mümkün olduğunca kısa bir özet geçmeye çalışacağım. Günlük hayatta çok fazla iletişim kuran, konuşan birisi değilseniz, hafızanızı gereksiz bilgilerle dolduruyorsanız, sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorsanız büyük bir olasılıkla bu tarz sorunları yaşarsınız. Uzmanlar 10-15 saniyelik videoların arka arkaya izlenmesinin odaklanma ve dikkat sürelerini kısalttığını, öğrenmenin yavaşladığını, hafıza sorunları yaşattığını belirtiyor. Bir de hafızamızı o kadar çok gereksiz içeriklerle dolduruyoruz ki bilgiye, öğrenmeye yer kalmıyor. Elbette sosyal medyada çok kaliteli içerikleri üreten, bilgiler veren, yararlı çalışmalar paylaşanlar da var ama büyük çoğunluğu bu tarz gereksiz kısa videolarla dolu. Size birinci tavsiyem, beyninizi bu tarz gereksiz bilgi ve görüntülerle doldurmayın. Sosyal medyada geçirdiğiniz vaktin süresini muhakkak düşürün. Hem zaman kaybı hem de iletişim becerimizi zayıflatıyor. İkinci önerim, hafızanızı güçlendirmek için bol bol çeşitli kelime oyunları oynayın.
Cep telefonuyla vakit geçirmeye alışıksanız kelime oyunları, süreli yarışma uygulamalarını indirin, zaman zaman bu oyunları oynayın. Hem kelime dağarcığınız gelişir hem de güzel bir beyin jimnastiği yapmış olursunuz. Tek bir kelimeden yola çıkarak cümleler kurun. Kelimemiz örneğin sağlık olsun. İçinde sağlık kelimesinin geçtiği bir cümle kurun. Hemen sağlıkla ilgili aklınızdan geçen ilk cümleyi söyleyin. Spor yaparak ve dengeli beslenerek sağlığımı korumaya çalışıyorum gibi. En az 10 kelime bulup bu şekilde cümleler kurun. Hadi kelimeleri ben vereyim. Telefon, radyo, melek, elma, çocuk, pamuk, bahar, kelebek, mağara, tabak. Bu kelimelerin her birini ayrı ayrı kullanarak cümleler oluşturun. Sonrasında bu çalışmanız bir dakikalık konuşmaya dönüşsün. Kelimemiz bayram olsun bu kez. Bayramla ilgili bir dakikalık konuşma çalışması yapın. Yaklaşık 10 kelimeyle birer dakikalık konuşmalar yapın. Hadi bu kelimeleri de vereyim. Siz üzerinde çalışın. Bayram, kahvaltı, diksiyon, kitap, spor, ekonomi, yağmur, çiçek, temizlik ve merak birer dakikalık konuşma yapacağınız kelimeler olsun. Bu tarz çalışmalar hem konuşma yeteneğinizi hem hazır cevap yönünüzü hem de hafızanızı geliştirir. Kitap okuyun, sesli kitap dinleyin, sonrasında kitabın özetini çıkarın. Hayal kurun. Uzmanlar hayal kurmanın hafızayı güçlendirdiğini, yaratıcılığınızı ve empati yeteneğinizi artırdığını söylüyor. Yeni bir dil öğrenin. Beyni en fazla çalıştıran ve geliştiren yöntemlerden biri olduğu biliniyor. Günlük hayatta daha fazla iletişim kurmaya çalışın. Sohbet sürelerinizi uzatın. Bazen arkadaş ve akrabalar sohbet için toplanıp ilk buluşma hevesiyle kısa bir süreliğine sohbet ettikten sonra eller cep telefonuna gidiyor ve ortam bir anda sessizleşiyor. Böyle durumlarda cep telefonlarını toplayıp kendinizi sohbet etmeye mecbur bırakın. Muhakkak konu konuyu açacak, buluşmanız son derece verimli geçecektir. Evinize, iş yerinize, okulunuza giderken veya dönerken her gün kullandığınız yoldan değil, farklı yollardan gitmeyi deneyin. Doğru nefes alıp vermeyi öğrenin. Diyafram kasını kullanarak alacağınız nefesler sizi biraz daha sakin hale getirecektir. Rahat olduğumuz zamanlarda konsantrasyonumuz da artar. Bunun gibi birçok çalışma hafızanızı güçlendirdiği gibi konuşma yeteneğinizi de geliştirecektir. İşimize yatırım yapıyoruz, evimize yatırım yapıyoruz, görünüşümüze yatırım yapıyoruz ama kişisel gelişimimizi ihmal ediyoruz. Artık kişisel gelişiminize de önem vermenizi tavsiye ediyorum. Peki konuşurken söyleyeceklerinizi unuttunuz. O anda ne yaparsınız? Öncelikle sakin, panik yapmayın. Çünkü her şeyi daha kötü hale getirebilirsiniz. Derin bir nefes alın, 3-4 saniye durun. Bu süre konuya yeniden odaklanmanızı sağlayacaktır.
Bu süre hatırlamanıza yardımcı olmadıysa o ana kadar anlattığınız konunun kısa bir özetini geçirin. Şu ana kadar anlattıklarımızı özetleyecek olursak diye başlayıp hem o ana kadar olan konuşmanızı dinleyiciye hatırlatmış hem de tekrar geriden başlayarak unuttuğunuz kısmı daha kolay hatırlamış olursunuz. Bu şekilde konuşmanın insicamını bozmadan devam edebilirsiniz. Bütün bunlara rağmen hala o unuttuğunuz kısmı hatırlayamadıysanız o kısmı atlayıp sonraki konu başlıklarıyla devam edebilirsiniz. Sonuçta dinleyiciler sizin akışınızı bilmedikleri için bir sorun oluşturmaz. Bu da sizi kurtarmazsa eğer dürüst olun ve biraz da olaya mizah katarak dinleyicilerinize neşeli bir şekilde şunu söyleyin. Daha önce kimler bir konuşma esnasında söyleyeceklerini unuttu? Bu esnada elinizi kaldırın. Eminim sizinle birlikte birçok kişi elini kaldıracak. Siz de gülümseyerek harika, o zaman yalnız değilim, düşüncelerimi toplamak için bana biraz zaman verin diyebilirsiniz. Sonuçta insanız ve bu son derece insani bir durum. Siz yine de umarım böyle bir durumla karşılaşmazsınız. Şimdilik bu kadar. Yeni içeriklerde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.